Evet arkadaşlar, çoğu kişinin beklediği TikTok'tan para kazanma nihayet geldi. Canlı yayın dışında TikTok'tan para kazanacağımız bir yöntemin güncellemesini bugün itibariyle Türkiye'de görüyoruz. Hava çok sıcak, çok uzatmayacağım. Hemen geçelim videoya, bakalım TikTok'tan nasıl canlı yayın harici para kazanılıyormuş, hep beraber öğrenelim. Profilimize girdiğimizde bana soru sorun altında bu özelliği görebiliyoruz. Bu özelliği alabilmeniz için 10.000 abone olmanız gerekiyor ve TikTok size genelde bir bildirim gönderiyor. Bana bu bildirimi gönderdi. Burada belli bir fiyat belirliyorsunuz. Videonun nasıl çalıştığını burada açıklıyor. Bir video ekleyin diyor. Biri sizden belli jeton karşılığında bir video talep ederse bu ücret karşılığında kişiye video çekip buradan para kazanabiliyorsunuz. Üzerine tıklayarak düzenleyip fiyatını, açıklamasını falan filan değiştirebiliyorsunuz. Aynısı için profilimize de girip ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan zaten genel özellikleri var. 3 noktaya tıklıyoruz. Profilimize girip ayarlar kısmından içerik üreticisi araçları bölümüne giriyoruz. Eğer profiliniz içerik üreticisi profil değilse yapın TikTok özelliği zaten burada mevcut. Oraya tıkladıktan sonra fiyatını belirliyoruz. Eğer buna uygunsanız zaten TikTok size bir bildirim gönderiyor ve ana sayfanızda böyle bir video oluşuyor TikTok diye. Bu şekilde para kazanabiliyorsunuz. 10.000 abonenin üstünde olmanız gerekiyor ve 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Bu özelliği kullanabilmeniz, aktif edebilmeniz için. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa sorabilirsiniz. TikTok profilime de göz atabilirsiniz. Özelliklerini inceleyebilirsiniz. Umarım sizde de bu özellik çıkmıştır. Siz de TikTok'tan para kazanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım işinize yaramıştır ve bu özelliği kullanabiliyorsunuzdur. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.